Arkadaşlar bugün bakmama challenge yapacağız. Şöyle bir oyun var tabletimde. Şunu oynayacağız. Arkadaşlar hangisi?
Beş iki. Bakalım.
Bilebilecek miyim?
Bileceksin.
Hangisi? Hangisi?
<laughs> Tablet kapalı. <laughs> Arkadaşlar bir sorun oluştu. Bekleyin biraz. Kendimi çekeyim. Bildi. Alkışlar.
Yediymiş arkadaşlar. İkisi yanlış, yediymiş.
Bildi.
Oyunu da gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu yazın. bir mi? Eksi üç mü? Bildi.
Dörtmüş arkadaşlar ve
dört. Tükürme.
<laughs> ee,
beş eksi yedi arkadaşlar.
ayak eden şu. E, ayak.
Hayır, düzgün dur ya. Düzgün söyle bunu. Gözünü kapat öyle yap. sekiz eksi üç.
Oho. Sen neden bildirdin ya?
Ben bildim. Tükürme. Güzel. Güzel karşıla.
Tamam. Arkadaşlarımız görsün.
Arkadaşlar dokuz eksi iki.
Gözüm şişti benim. ELİF teyzem kameranın içine ağzını soktu valla.
Bildik. Efendim. Kapıyı aç.
Tamam.